Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Mücadele Suresi on ikinci ayet-i kerime Allahu Teala iman edenlere seslenişle devam ediyor sureye. Ya eyyühellezine amenu İzâ nâceytumur rasûle fekaddimu beyne yeddey necvâkum sadaka. Zâlike hayrun lekum ve athar. Fe in lem tecidû fe innallâhe gafurur rahim. Ey iman edenler! Resul aleyhisselamla, peygamberle gizli konuşmak istediğiniz vakit, gizli konuşacağınız zaman hemen bunun konuşmanın öncesinde, bu gizli özel konuşmanın öncesinde sadaka takdim edin. Önce sadaka verin. Bu sizin için daha hayırlıdır ve daha temiz ve seçkin olandır. Eğer yoksa, bulamadıysanız verecek bir para pul, ki bu vermeniz gereken bir durumdur. Fe innallâhe gafurun. Allah gafurdur. İlla yani görüşme yapmak durumundaysanız ama sizde de verecek hiçbir şey yoksa Allah gafurdur. Yapacağınız bu görüşmeyi böyle Allahu Teala'nın emrettiği şekilde yapamamanın getirdiği bir sıkıntı, bir günah sizin üzerinizden kaldırılır. Gafurdur Allah, rahimdir ve çok merhametlidir. Allahu Teala bu merhametini bir sonraki ayet-i kerimede de devam ettirecek ve söyleyecek, bir ufuk açacak Müslümanlara ve böylece biz Peygamber Aleyhisselam'la birlikte olmanın da nasıllığının yolunu Allah Teala'dan öğreneceğiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yine hayatına, yaşadığı günlere gidiyoruz bu ayeti anlayabilmek için. Ee, anlayabildiğim kadarıyla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle görüşmek, onunla aynı yerde, aynı ortamda bulunmak Müslümanlar için büyük bir şeref. Bir önceki ayet-i kerimede, on birinci ayet-i kerimede onun meclisine, onun olduğu ortama katılmak, onun sohbetini dinlemek, onunla namaz kılmak Müslümanlar için koşulması gereken bir iştir ki Allahu Teala da hayat veren bir bilgiye peygamber çağırdığında bizim oraya doğru seyirtmemiz, koşmamız, gitmemiz gerektiğini bize söylüyordu. Ve Müslümanlar da bu coşkuyu sahabe-i kiram bize öğrettiler. Biz de Allah ve Resulüne bugün hayatımızda canlı olarak Resul Aleyhisselam olmasa da onun sözleri, hadis-i şerifler, sünneti ve onun getirdiği mesaj, kitap, Kur'an-ı Kerim önümüzde. Müslümanların buna doğru coşkuyla koşması lazım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında yaşarmışçasına bugün de biz peygamberi bize taşıyan tüm bilgi kaynaklarına doğru koşmalı, gözlerimiz okumalı, kulaklarımız onu dinlemeli. Böyle bir çabanın içerisinde olmalıyız. Ancak Bir de özel bir fotoğrafın içine girmek isteyen bir tavır vardı anlaşılan. Özellikle Medine, Müslümanların egemen olduğu bir yurt. Dolayısıyla Müslüman görünerek avantajlardan, imkanlardan yararlanmak isteyen illaki samimiyetsiz kimseler de olacak. Ki Allahu Teala kitabında bunlara kalbi hastalıklı olanlar ve münafıklar ismini verdi. Dolayısıyla böyle iki tavırlı olanlar içlerinde bir gavurluğu barındırırken dış yüzlerinde Müslümanca olmanın e, güya kendilerine göre avantajını yararlanarak avantajlarından münafıkça hareket edenler Müslümanları aldattıklarını, peygamberi aldattıklarını, hatta Allah'ı aldattıklarını zannettiler. Böyle tavırlar geliştirdiler. E, nasıl? İşte mescidin ortasında ayağa kalkıp sen Allah'ın Resulüsün, ey peygamber falan diye kendilerini gösteren tavırlar oluşturdular. Riyakar hareketler, namazlarını böyle milletin gözüne sokarcasına kılmalar, dualarını, tesbihlerini slogan atarcasına söyleyenler. Böylece aslında Allah'a kul olmayı değil de kullara kul olmayı önemseyen kimselerdi bunlar. Çünkü toplumun onları beğenmesi onlar için esastı. Riyakarın tanrısı toplumdur çünkü. Bunlar da böyle davrandılar. Ve özellikle iki sebeple anlayabildiğim, bir, biraz önce bahsettiğim gibi e, peygamberin özel adamı havası vererek ya Resulallah sizinle konuşabilir miyiz dediler. E, Resulullah Efendimiz hiç kimsenin kendisiyle konuşmasını yasaklamadı. İşte bir kadın gelip dertlerini ona anlatabildi. Sokakta bir yaşlı kadın durdurup ona bütün dertlerini anlatabildi. Küçük bir kız çocuğu ya da bir erkek çocuğu peygamberimizle problemini paylaşabildi. Çünkü hayatın içerisinde, insanların arasında, yani develerin çöktüğü yerde, ne bileyim e, buğdayların e, derildiği yerde, hurmaların e, hasat edildiği noktada gibi gibi her yerde Resul sallallahu aleyhi ve selleme ulaşma imkanı var. Bodyguardları yok, korumaları yok. Onu uzaklaştıracak, e, insanlardan ayrı tutacak sarayı yok. O böyle insanlarla birlikte ve ondan sonraki e, onun yolunda giden emirler de böyle oldu. Halifelerimiz de böyle oldu. Ebu Bekir Efendimiz, Ömer Efendimiz, Osman Efendimiz, Ali Efendimiz, Hasan Efendimiz, bunlar da böyle davrandılar. E, ve Müslümanların yolu yordamı, sünneti budur aslında, uygulamaları budur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu tevazusu, bu insanların içinde oluşu bize muhteşem bir örnektir. Resul Aleyhisselatü Vesselam'ın yakınlarında olmasından kaynaklanan sanki özel bir fısıldaşmanın getireceği bir prestiji isteyen, böyle onu arzulayan kimseler de vardı. Ya da düşüncesiz insanlar Resul Aleyhisselam'a bütün konularını açarak işte şu derdim var, bu derdim var deyip onu oyalan, onu yoran, sanki bütün vakti onunla geçirmek noktasında hevesli Müslümanlar da vardı. Münafık olmayıp da kendi derdini anlatıyor. Resul ona cevap veriyor. O bir daha anlatıyor ama bir daha cevap veriyor. O zaman uzadıkça onunla beraber olmayı çoğaltmak istiyor. Ne kadar tatlı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle böyle diz dize, göz göze özeli konuşmaktan daha tatlı bir şey olabilir mi? Ama o Resul Allah, Allah Teala'nın getirdiği bilgileri, gönderdiği bilgileri e, insanlara aktaran birisi ve bütün Müslümanların onun üzerinde e, bir payı var. Yani hani Efendimiz öyle diyor ya, ben e, sizin payınızın peygamberler içerisinde, içerisinde e, siz de benim payımsınız ümmetler içinde diyor. Onun payından olmak ne güzel. E, bütün peygamber aleyhisselamlarımızı seviyoruz ve onlarla cennette görüşmek arzu ediyoruz. Ama bizim payımıza seçilen Efendimiz peygamberimizi de memnuniyetle kabul ediyor. E, onun e, payı olmaktan da şeref duyuyoruz. Ve onunla paylaşılan bir hayat elbette güzel olacak ama başkalarını da düşünmek zorundayız. Yer açmak zorundayız. İşte bu bir sebep. <clears throat> Bir diğer sebep, yani e, münafıklarla ilgili bir sebep daha söylemek istiyorum. Peygamberle özel konuşmak e, bile bile yapmak istedikleri bir davranış. Düşünün, e, Medine kuşatma altında çoğu kez. Etrafta düşman kabileler var. Her an saldırılar oluyor. Dolayısıyla böyle peygamberimize özel konuşma yapıp sağa sola dikkatlice bakan, yani çok sırlı bir e, haberi veriyormuşçasına davranan kimseler e, böylece Müslümanların kalplerine bir hüzün, bir endişe de e, ekmek istiyor olabilirler. Bu ve benzeri sebepler, Allah en iyisini bilir. O gün için e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin e, görüşülmesi gereken bir kişi olduğunu bileceğiz. Onunla oturacağız, onunla özelleşeceğiz ama illa bunu yapacaksanız bir sadaka vereceksiniz öncesinde. Allah-u Teala bunu söyledi. Peygamberle birlikte ey iman edenler, onunla özel görüşecekseniz, bir gizli konuşma yapacaksanız birebir, bu gizli konuşmadan önce bir sadaka verin. <clears throat> Bu sadaka peygambere verilmeyecek sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü peygamberler sadaka kabul etmiyor zaten. Hediye kabul eder. Bu sadaka başkalarına verilecek. Dolayısıyla bir Müslüman, böyle bir imana sahip olan bir Müslüman, sadaka vererek önce derdinin ne kadar dert olduğunu, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la konuşup görüşülecek bir problem olup olmadığını da tartar. İnsanlar genellikle problemlerini hemen konuşurlar. Bir telefon kadar yakın, hadi aç konuş, görüş filan. İyi de e, yani değer mi? Başka bir imkan var mı? Başka birilerinin öğrenilebilir mi bu iş? Resul Aleyhisselam'ın her saniyesi çok kıymetli. O kıymetli dakikalar ondan alınır mı? Buna gerek var mı? Senin problemin gerçekten bu kadar büyük mü, önemli mi? Belki sadaka verdiğinde sadakalar problemlerin çözümüdür. Gerçekten insan Allah için bir fedakarlıkta bulunduğunda Allahu Teala onun sorunlarını aşma noktası ona yardım eder.
Böylece minicik de olsa, azıcık da olsa bir sadaka verdiğinde kişinin hayatına bir gelişme olur. Ufku genişler. Gözleri, bakışları, kulaklarının duyuşları, kalbinin hissedişleri farklılaşır. Olayı değerlendirerek probleminin çözüldüğünü belki kendi kendine görür. Böylece bu kişisel mevzuyu peygambere götürmek sallallahu aleyhi ve sellem istediği konuyu kişi tartacak bir imkan da bulacaktır. Öte yandan cimri olanlar, fedakarlık yapmakta güçlük çekenler, bedava iken her şeyi kolayca yapabilenler azıcık bir fedakarlık gerektiğinde geri duracaklar. Ha, bu o kadar da önemli değil diyecekler. Ha, iman edenler için ise konu biraz daha onların özen göstermesini emreden bir tavır. Götüreceğin konu önemliyse götür anlamına gelir. Galiba Allah en iyisini bilir. Nitekim Allahu Teala sadaka verin dedikten sonra diyor ki zalike hayrul lekum. Bu sizin için daha hayırlıdır ve athar, daha temiz, daha seçkin olan bir durumdur. Temiz olan budur. Yani hem zihinler kirlenmez, gönüller kirlenmez, görüntü kirlenmez. Hayırlı olur, bereketli olur. Görüşeceksin tabii ki. İşte bir kadın geldi ve gerçekten bir problem, özel bir problem açtı. Ama bu bütün ümmete bir ışık oldu. Sizin problemleriniz de eğer böyleyse öncesinde bir sadaka verin, bir hayırda bulunun. Bugün için Müslümanlar da e, böyle olmalıdırlar. Ben en azından kendi adıma bir ifadede bulunayım. Problemlerimin çözümü için birileriyle konuşmadan önce Rabbim adına bir sadaka vermek, Allah için bir yardımda, hayırda, hasenatta bulunmak daha kolay, daha temiz, daha hayırlı, daha imkan verici olacaktır Allah'ın izniyle. Ama değilse, bulunmaz ise, yani imkanı olmayan için yapılacak şey e, yine görüşülecek. Allah günahları bağışlayan, Allah problemleri çözen, hatalarımızı affedendir ve çok merhametlidir. Bu olay, bu ayet geldikten sonra Hazreti Ali tarafından bize şöyle anlatılıyor. Bu ayet-i kerimeyi uygulayan bir ben varım diyor. E, bu yasak gelince, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la özel görüşme öncesinde sadaka verin emri gelince e, Hazreti Ali gidiyor, e, bir altını bozduruyor ve dirhemler haline getirdikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem görüşebilmek adına, problemini çözebilmek adına bir Müslümana onu sadaka olarak verdikten sonra geldi, Muhammed Aleyhisselam'la konuştu, problemini açtı ve söyledi. E, Hazreti Ali'den başka birileri de yaptıysa da Hazreti Ali diyor ki bunu bir ben gerçekleştirdim. O bunu biliyor ve bize böyle aktardı. Ümmeti Muhammed bu şekilde, tefsir kitaplarından öğrendiğimiz bilgi bu. E, ve ardından bu ayet-i kerime e, Rabbimiz tarafından bu uygulama başka bir uygulamaya doğru dönüştürüldü. Şöyle ki ayet on iki bu şekilde biterken on üçüncü ayet E eşfaktum en tukaddimu beyne yedey necvakum sadakat. Yani sizler gizli konuşmanızdan önce sadaka vermekten, öncesinde sadaka ortaya koymaktan çekindiniz mi, korktunuz mu, zorunuza mı gitti?
Ya bu bir soru. Evet, zorlarına gitti. Hatta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yine Hazreti Ali'ye soruyor. Ne kadar e, sadaka öngörülsün için istişare ediyor. Ali Efendimiz e, onu böyle iyice azaltıyor. Yani bir, bir dirheme kadar, az bir paraya kadar. Efendimiz diyor ki çok zahit bir adamsın. Yani e, bir bakıma az, çok azla yetindin. Böyle şey olmaz gibi e, tatlı bir ifade de var. E, ve ama zaten bu uygulanmadı. E, sadece Hazreti Ali tarafından uygulandı ve olay bu şekilde durdu. Benim anlayabildiğim. Feiz lem tef'alu ve tâbe aleykum ve tâbe Allahu aleykum. Bir daha güzel okuyayım. Feiz lem tef'alu, yapamadınız madem bunu, yani böyle sadaka veremediniz. Ve tâbe Allahu aleykum, ve böylece Allahu Teala bu yapamadığınız şeyin karşılığında size tövbe imkanı verdi. Allahu Teala bunu sizin için kaldırdı. Bir dönüş imkanıyla size peygamberle yine görüşme yapmanın önünü açtı. Fakat bu yukarıdaki ayet duruyor. Hala okuyoruz. Bu da ne demek? E, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la görüşmek istiyorsanız e, konunuzu bir gözden geçirin. Olur olmaz her şeyle onun yanına gitmeyin. E, bak Allahu Teala e, bu emri sizin üzerinizde sabit halde tutabilir ve bütün görüşmelerinizden öncesinden sadaka isteyebilirdi. E, ama böyle yapmadı. Sizin için bu işi yumuşattı. O zaman فَاَقِيمُوا الصَّلَاةِ, namazınızı kılın. Ciddi Müslümanlar olarak Allah'a kulluğunuzu gerçekleştirin. وَآتُوا zeka, Allah adına zekat verin. Zekat emri var. Dolayısıyla bu fedakarlıktan kaçmayın. Mallarınızı temizleyin. Hem böylece gönüller, hem canlar, hem mallar tertemiz olsun. Ve atiullah ve rasulehu, ve Allah'a da itaat edin. O ne dediyse Resul'e itaat edin ki Allah'a itaat etmenin yolu Resul'e itaat etmekten geçecektir. Çünkü Resul'le gelen bilgiler bize ulaşıyor ve böylece Allah'a nasıl itaat edeceğimizi yine Allah'ın Resulünden öğreniyoruz. Vallahu habirun bima ta'melun. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Daha evvel on birinci ayet Vallahu bima ta'melune habir. Şimdi Allahu Teala diyor ki Vallahu habirun bima ta'melun. Ee, orada Allah ne yapıyorsanız haberdardır. Burada Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Allah habirdir. Ya ne yapıyor iseniz. Böylece yapıp yapmadıklarımızı, edip etmediklerimizi, verip vermediklerimizi Allah biliyor. Kalplerden haberdar, zihinlerden haberdar, eylemlerden haberdar bir Rabbimiz var. Ve bizi tanıyor. Cimriliğimizi biliyor. Bu konudaki zayıflığımızı biliyor. Ee, hemen her görüşmede bir para vermek konusundaki e, bizim e, eli sıkılığımızın farkında Allahu Teala. Ama cömert olmamızı istiyor. Böylece hem Allah adına bir hayatı kolay yaşayalım, hem Müslümanların sorunlarına eğildiğimizde, onlara yönelik davrandığımızda, başkalarının sorunlarının bizim sorunumuzdan daha büyük olduğunu düşünüp onlara yardımda bulunduğumuzda bizim sorunlarımız küçülecek, paylaşılmaya değer olmayacak, konu aşılacak, sorunlar kendiliğinden çözülecek.
Böylece rahat bir hayata ulaşacağız Allah'ın izniyle. Öyleyse e, biz bu kitaba yönelelim. Bu kitabın ayetlerinin arasında gezmeye devam edelim. Biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerine yönelelim. Onu anlamaya, onu kavramaya çalışalım. Allah'a ve Resulüne itaatin yolu, o itaat edeceğimiz şeyi öğrenmekten geçer. Böylece amel etmek adına bir dinin bilgisine koşuyoruz. Amel etmek adına, kulluk adına bu bilgileri öğreniyoruz. Allah da sorunlarımızı, bütün sorunlarımızı çözümlüyor, açıyor. Bizim için her şey net hale geliyor. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.